Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Cenab-ı Allah toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Bizler Saadet Partisi olarak gelecekten umutluyuz, inançlıyız, heyecanlıyız. Bütün yıl devam etti. Ne acıdır ki hala devam ediyor. Kürt meselesi gibi hassas ve köklü bir köklü sorunların seçim kazanma ya da anayasa değişikliği ile yeniden seçilme gibi küçük hesapların nesnesi haline getirilmesi telafisi mümkün olmayan derin ayrışmalara yol açacaktır. Diğer yandan Kürt meselesinin terör eksenli bir alana hapsedilmesi ve çözümün güven odaklı bir yaklaşıma indirgenmesi kalıcı bir çözümün önündeki en büyük engeldir. Adada konuşanların siyasete katıldığı, salonda konuşanların nezarete atıldığı bir süreç hiçbir yaraya merhem olmayacaktır. Bizim bu konuda çözüm önerilerimiz bellidir. Yaşananların adı net olarak konulmalı, şeffaflıkla kamuoyu ile paylaşılmalıdır. Sürecin amacının siyasi hesaplar değil, meseleye kalıcı çözüm üretmek olduğu tüm tarafların samimiyeti konusunda kamuoyu ikna edilmelidir. Tüm siyasi partiler ve toplumsal aktörler sürece etkin mekanizmalarla dahil edilmelidir. Başta şehit yakınları ve gaziler olmak üzere tüm toplum kesimlerinin hassasiyetleri ciddiyetle ele alınmalıdır. Alternatif plan ve yol haritaları üzerinde çalışılmalı, devlet terör örgütünün ve liderinin inisiyatifine mahkum ve mecbur bırakılmamalıdır. Kamu güvenliğinden kesinlikle taviz verilmemelidir. Arkadaşlar, toplantımızın basına açık olan kısmı bitti. Basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.